Selam kurabiyelerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ee, hediyemizi almaya geldik. Cuma hediyesi. Bir dakika. Evet. E, çatımızı kapatalım. Hadi gelin o zaman girip alalım. Merhaba. Hoş geldiniz. Ben şöyle sıramı vereyim. Evet buyurun. Geçebilirsiniz. Ay çok heyecanlıyım. Ee, e, biraz abarttık neyse. Oy. <clears throat> Ne kadar cuma hediyesi biriktirmişim acaba? İnşallah kıyafet çıkmaz. Hadi gel eve gidelim. İşte geldik. Ee, uf, hemen şöyle gidelim. Ben geldim. Oy. Anne onlar nereden çıktı? Ee, hayat falan nereden çıktı? Hediye yerinden hadi gel açalım. Hadi gidip bakalım. İşte hadi bakalım. İlk başta şunu açalım. Kıyafet. <gasps> İstediğim çanta. Ben bu işi sevmeye başladım. Anahtarlık çıksın lütfen. Anahtarlık çıkacak. Ya iki tane bunu çantadan çıktı. Yes, anahtarlık. Bana, bana dur. Bana hiçbir şey çıkmadı. Aa, kızım sana da çıktı ya. Çıkmadı. Al bak sana bu çıktı. Ben bunu ne yapayım? E, eşyalarını kor, koy. Aa, mantıklı. Oy. Ben şu çantaları bunun içine koyayım. Koyamıyorum ama. Heh, koydum. Şu çantayı da koyayım. Anahtarlığı da. Ortalık kaplamasın. Al bakalım çantanı. Hii. Okula giderken bunu takacağım. Hi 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 hi. Şuralarla oynayacağım şimdi.
Hay, ay artık sen de bir dahaki sefere canım ya. Ben ekle. Kız versene şapkanı be. Ya benim şapkam. Kız bir iki dakikalık takı versin, bir şey olmaz. Ama zaten kullanmıyordum onun için. Ee, bu kıyafet benim galiba. Denesene şunu bir. Bu galiba senin için. Ee, bir deneyim ben de ver. Evet benim için. <laughs> Bu benim. Bu da benim. Her şey bana çıktı. <laughs> Bunu ben bir deneyeyim. Yok çok güzel oldu. Ama bunların hepsi senin. <laughs> Aslında ben bunu giymem. Sen giyebilirsin bunu. Ay sağ ol ya. Koyayım şunu şöyle. Bir dakika. Her şey de sana çıkıyor zaten ya. Evde bir ya kıyafeti de oldu. <laughs> Ee, evet arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Ee, çıkan hediyeler çok hoşuma gitti. Ee, neden video yapmıyorsun diye sorarsanız annem e, tabletimi iş yerine götürmüştü. Onun için video yükleyememem normal. Onun için yani sıkıntı etmeyin lütfen ve görüşürüz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.